Ziwandê Tirkî mîyan di kelîmeyê Dimilî û Kirmanckî bi herfa S.
Türkçe saf, öz anlamında. Dimili saf. Türkçe saflık, Dimili saftî. Türkçe sade, yalın anlamında. Dimili sade. Türkçe sahte, düzmece anlamında. Dimili sahte. Türkçe serbest, Dimili serbest. Türkçe sebep, neden yani. Dimili sebeb. Yani sebi, sebebi, sebeb, sebebê ci. Türkçe selamet, esinlik yani. Dimili silamet. Türkçe ise, ise bir bağlaçtır. Se Dimilî'de bir bağlaçtır yani. Kerd se, amey se. Türkçe sene, yıl anlamında. Dimili serr, sene, serr. Türkçe seviye, seviye yani düzey. Dimili sewiye. Türkçe sıhhat, sağlık manasında. Dimili sihat. Türkçe söz, Dimili sond. Türkçe son, son. Dimili soyin. Türkçe soy, Dimili soy. Türkçe sınır, Dimili sînor. Türkçe sinir, Dimili sınır. Türkçe siyah, kara anlamında ki kara da qer demek. Dimili sîya. Türkçe serseri, Dimili serseri. Serseri başlı başına. Türkçe sarhoş, sarhoş. Dimili serweş.